Dinleniyorum yani. Nasılsınız? İyi misiniz? <clears throat> Hadi arkadaşlar. Yorumlara gelin. Beğeni yapın, takip edin, yani abone olun. Yeni bir şey aldım da bu şey koyma telefonu. O çubuklu adam var ya bir dünün sağa sola. Öyle bir çubuk aldım bakalım onu bir deniyor. Nasıl kullanacağımı bilmiyorum onu da. Böyle tutması da iyi. Sağa sola dönüyor. Pek daha bir şey anlamadım ondan da. İnşallah öğreniriz ya. Şöyle. Bir deneyelim dedik. Herkes alıyor bu çubuklardan dedim ben de alayım. Ama öğrenemedim daha ya. Onu da bugün aldım. Güzel de bir şey. Güzel bir şey de pek de anlamadım daha. Hangi düğme nereye? <laughs> Ha, bir doğmuş. Bu bir yaparsak yukarı doğru itersek ne aşağı doğru gidiyor. Aşağı çekersek yukarı doğru. Heh. Şimdi böyle. Bir de ayağı da var. Bakalım yere koyalım. Ayaklarına koyalım. Dursun bakalım nasıl olacak. O iyiymiş. Sabit duruyor.
Ya iyi ya. İyi, hoşuma gitti. Ama öğrenmem biraz daha yani onu gerekiyor. Ayarım ayar yapma şeyleri var da onları bilmiyorum tam. Onları da öğrenirim. Yavaş yavaş. Ha biraz görüntü belki şey olur, kötü olur ama bilmiyorum. İyi mi olur, kötü mü olur? Böyle döndün o da dönüyor. Böyle diyor, düz gösteriyor. Evet, biraz dışarısını göstereyim ya. Hollanda'yı. Bulutları göstereyim arkadaşlar. Başka yok ne göstereyim burada. Vallahi iyi bir çubukmuş. Bu Çinler akıllı ya. Onlar akıldan büyümemiş ya.
Bu daha da ne güzel gözüküyor ya. Çiçeğim de kurudu ya. Arkadaşlar. Çiçeğim de kurudu. Güneşten, sıcaktan kurudu. Bu çiçek dışarı değilmiş yani. Bulutlar da güzel gözüküyor ya. Arkadaşlar kapatıyorum. Bu sadece bir şeydi. Bu çubukla bir şey için denedim nasıldı diye. İyi, güzel çekiyor maşallah.